Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz babişko?
Merhaba arkadaşlar.
Babam geldi.
Bugün <laughs> evet, İzmir'deydim bir haftadır.
Babam İzmir'den geldi.
Bugün şey yapacağız. Geçen yorumlarda, gerçi başka kanallarda da var galiba. Bu Android'deki oyunları bilgisayarda nasıl oynuyorsunuz dediler. Biz aslında
Normalde şey yapıyorduk.
Screen Copy var. SCR CP'yi onu kullanıyoruz.
Ama size göstermek için de şöyle bir şey var.
Evet, daha basit.
Telefonu alıyoruz. Kablo var. Telefona götürüyoruz.
Kabloyu takıyoruz ya da kablosuz. Evet.
Sonra o kabloyu da şuna bağlıyoruz. Kasaya bağlıyoruz. Çok güzel bir özellik çıkarmadım mı?
Evet, orada Screen Copy SCR CP'ye bir sonrakinde de ondan bahsederim. O var ama bu sizin için daha basit. Windows kullananlar için MEmu Play. Bu Android MEmu.
Memo?
Neyin kısaltılmışı bilmiyorum. Çok güzel bak, Perfect Mouse Keyboard Control with Building Key Mapping Simple falan filan. Çoklu hesap açabiliyor. Daha doğrusu çoklu ekran açabiliyorsunuz. Şimdi şurada gözüküyor mu? Bakın download var. Videoda aslında anlatıyor nasıl olacağını. İster bunu indiriyorsunuz, bir süre bekliyorsunuz, o kuruyor. Ya da offline installer diyorsunuz. Tam indiriyorsunuz. Yani şöyle mesela. Son güncelleme 1. ayın 29'uymuş birkaç gün önce.
Bir şey diyeceğim.
Buradan bekliyorsunuz ya da şurayı tıkladınız.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Anı kalsın diye ekran görüntüsü alabilir miyim?
Alalım.
Tamam dur.
Poz vereyim mi?
Yok.
Kısa yolları öğrendin o yüzden değil mi? Ama şu an sesimiz var, görüntümüz yok.
Şöyle şurayı.
Tamam ama şu an videoda yok bu. Tamam, güzel. Şimdi bakın bunu indirdik. Next, next.
English mi?
Bir tek English varmış.
Türkçe yap bakayım. <laughs>
Yok. Bunu böyle next, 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 next kuruyorsunuz. Ondan sonra size masa üstüne bir kısa yol atıyor. İki tane kısa yol atıyor. Biri multi, biri normal.
Bir de size bir şey gönderdim. Ekran görüntüsü nasıl aldığımı soranlar olabilir. Klavyeden Shift o Windows görüntüsü gibi bir şey.
Windows ikonun olduğu tuş.
Shift'e basılı tutup Windows bir şeye takıp ona basıp sonra bir de S'ye basıyorsunuz, oluyor.
Windows K, evet. S'de screenshot'ın S'si. Evet, bu siteden inceleyebilirsiniz. Burada en çok oynanan oyunlar var. Buradan tıkladığınızda direkt kuruyor. Mesela birini deneyelim mi? Among Us.
Among Us, evet, Among Us seviyorum.
Among Us'a bastık. Buna bastık.
Özür dilerim.
Tamam mı? Şimdi bu götürüyor. Bu arada bu.
Ekranda gelmedi. Heh.
Evet, bu mesela.
<laughs>
<laughs> Bu da seninki değil mi? Biz böyle bir oyun deneyeceğiz, göstereceğiz. Bakın yukarıda ekranlara geçiş yapabiliyorsunuz. Bu arada root da var. Merak edenler için kesin olacak.
Root.
Root. Root da böyle root yetkili komutlar kullanabiliyorsunuz. Bu arada ne yaptı bu? Kurabildi mi?
Ay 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 diye bir ses çıktı. O neydi?
Bilmem. Ne oldu bu? Installer'a geldi. Peki. Buradan. Gene installer'a attı. Neyse ben size şöyle göstereyim. Burada biz Chrome'u kurduk. Önce bir kere Google Play hesabınızı bağlamanız gerekiyor.
Ben daha demin bir oyun yüklemiştim.
Buradan bağladıktan sonra normal Android işte.
Geri sildim.
Yani buradan kuruyorsunuz.
Bir şey diyeceğim. Rastgele bir oyun yükleyebilir miyim hazır açmış?
Rastgele al. Oo, bu da çokmuş ya.
<laughs> Tamam ver bak.
Ufak bir şey yok mu? Çok basit bir şey kur. Bak şu taktik savaşlar vardı. Bu kaç megabayt?
Aa, bu paralıymış.
43. Ha, zaten paralıymış da.
Paralı.
Megabayt başına.
Bunun parasız bir hali var, onu yükleyebilir.
Tamam, mesela şu 23 megabaytmış.
23 megabayt.
Evet.
Megabayt. <laughs>
Megabayt. Mega. Ne oldu ya?
Mega.
Ha, anca mı geldi?
Ha mega mega.
Mega mega.
Pasal.
Ne oldu? Mesela şu. Ha, bu video muymuş ya? Sorry. Şuradan mı? Ha, buradan yükle diyelim. Bildiğiniz Android oluyor ya. Ayarlar şu sağda görebiliyor musunuz? Evet. Buradan ayarları var. Ne kadar RAM işlemci ayıracağınız, root olsun mu olmasın mı? Ek ekran kartınız varsa GPU'yu aktif edebiliyorsunuz. Bu ayarlar güzel. Bu da iyi. FPS ayarı yapabiliyorsunuz. Depo ne kadar olsun? Profil hangi telefon, ön birkaç tane şey var. İşte size bir e-mail oluşturuyor.
Bir şey diyeceğim.
Wi-Fi falan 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 falan.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Taktik Savaş Tower bir şey vardı ya. Tower Defense oyunu.
Kuruldu. O. Mesela bu.
Bu arada hani sen ekran açtın gösterdin ya.
Hı.
Videoda gözükmedi.
Yok, gözüküyor.
Ekran gözükmedi.
Ha, neyse.
Açtığın ekran var ya siyah bir olan. O gözükmedi yani.
Ayarlar gözükmedi mi? Aa evet ya, pardon. Bir saniye çocuklar.
Bu muydu? Yo.
Buradan seçeyim ya, ben anlattım ama. Ha, bu pardon.
<laughs> Hala yok.
Tamam. Bu sağdakine basınca bu ekran geliyor. Buradan motor. Motor. Sergi. Ya bu şey biraz Türkçeleştirme kötü de işte FPS ayarı yapıyorsunuz.
Tamam.
Buradan ne kadar RAM işlemci vereceğiniz.
Ne? Ön konuma ne?
Ön konumlanmış ayarlar, yani önden ayarlamışlar. Root işte falan falan, bunları gezersiniz. Biz hemen asıl konuya dönelim.
Ses. Şunun sesini.
Mesela bu geldi.
Şunun sesi.
Bakalım ayarları lan siz.
Müzik. Müzik.
Tamam. Yani normal oynuyorsunuz bundan sonra.
Bir, birinci. Aa, Tower Defense oyunu. Loading falan. Aa.
Neydi ki bu? Ha, please. Ha, sabırlı olun ve tutorial'ı tamamlamayı.
Tutorial.
Tutorial.
Tutorial. Ha, tutorial.
Ha. Yeni bir şey.
Şunu kur falan dedi. Baby.
Dalga bir geliyor. Dururut, durur. Ha tamam, çok klasik ya. Bu geçtikçe vuruyorsun, sonra silahını güçlendiriyorsun. Sol altta da galiba şeyler var.
Masum şekli nasıl? <laughs> Dur.
Şu hızlandırıyor mu?
Vur.
Pa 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 ça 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 yo yo. Bu arada Castle Crash videosu da çekeceğiz. Değil mi? Çekelim artık ya.
Evet ya.
Evet, o bayağı kutular birikti.
Bu arada biz çekmiyor yani, oynamıyor.
Bunu geçelim ya bence. Evet. Ya oyunu siz buradan de bakarsınız. Üstten kapatıyorsunuz. Bakın geldi. Solar Smash.
Aa, şunu.
Bunu da göstereyim. Ben yapayım, ben yapayım. Lütfen, lütfen. Yani bu da başka bir oyun. Gayet hızlı aslında. Hatta şeye göre yazdıklarına göre bazı telefonlara göre 4 katı falan hızlıymış. Keyboard falan açabiliyorsunuz. Bir saniye şunları da göstereyim mi? Bakın burada geliyor mu? Ha, ekrana gelmiyor ama burada ayarlar var.
Baya kaliteli.
Oyun kolu, sağ tık falan filan yapabiliyorsunuz.
Baya kaliteli falan ya bu.
Ses aç kapat olabiliyor.
Baya kaliteli bir oyun bu.
Evet. Sonra işte bunu da kapat. İşte
İşte ya.
mesela biz EDV'yi kurduk bu reklamlar falan filan çok şey olmasın diye. Tabi başlatıcıyı değiştiremiyorsunuz. Biz denedik. Başlatıcı şu reklam falan filan gözükmesin diye.
Denedik mi?
Dün ben denedim. Başlatıcıyı kuruyorum ama reklamlara yüz geliyor falan filan.
He. Ne ama.
Ne diyorsun?
Neye?
Güzel uygulama değil mi?
Ha.
İşe yarar bence.
Bir dakika.
Ha, sağ tuşla kaldırabiliyorsunuz.
<laughs>
Evet.
Tamam de. Şunu da sil bari.
O reklam galiba kalkmıyor ya. Onu kaldırmak için bak para istiyor. Ne kadarmış bakalım bir. Hadi.
Ucuzsa verek ya.
100 milyon. Ha, oturma aç diyor. Neyse önemli.
Ha şey dur.
Ops.
Ama.
Bakın buradan gene işte bildiğiniz Chrome kardeşim.
Böyle bir ses çıkıyor ya.
Tık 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 tık.
Dur. Bir dakika.
Gayet hızlı ya, değil mi?
Bir videodayken hazır bir reklam vermiş gibi olacağım ama.
Ne oynayacaksın? Ne arıyorsun? Hemen gaz mı?
Tabii ki de.
O zaman sen oyna, videoyu kapatalım. Ha? Videodan ayrılmadan önce beğendiyseniz beğenmeyi
Bir bakıyoruz. Bir bakıyoruz. Video çekmiyormuş.
unutmayın. Yok.
Kayıt almayı unutuyormuş.
Yok, şu an çekiyor.
Evet çekiyor. Tamam tamam.
Among Us 100 milyonu geçmiş download.
Tamam tamam.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Videodan ayrılmadan önce beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen.
Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı
Beğenmedim var mı? Var gerçi, doğru. Bazıları onu download sanıyor. Neyse. G'ye gerek yok. 3, 2, 1. Aa, yapma ya. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.